Hepiniz hoş geldiniz yeni YouTube kanalımıza. Kanalımıza diyorum, videomuza. Bu sefer marketten tekrar kayıyoruz. Yalvardık, izin aldık. Şimdi markete gidelim hadi. Ama ilk önce bir kaydırmam gereken bir şey var.
Tövbe tövbe. Dım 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 dım.
Poğaçalardan.
Benim ama.
İşte yürüyecek. Babam bu videoyu görürse dövebilir.
Niye?
Hani yürüyoruz ya.
Ece Zeynep toplayalım.
Kızıyor.
Yürümene mi kızıyor?
Evet.
Niye?
Ben böyle uzun yol gittim mi?
<laughs> Lan Murat! Sağ, iki de sağ.
Ne yapıyorsun Ece?
<laughs> Ben de duruyordum. Durmadım. Kaydıramadım. Bir şey söyleyeceğim Murat. Öyle kaydıramıyorum. Çünkü biz bu arada bayağı kilo veriyoruz. Bura bas bak. Serkan. Serkan var mı? Bir su olsun. Su alalım mı?
Su oğlum. Benim mi?
Evet. Kanka.
Ben seni. Woohoo! Sıfır el bey. Sıfır. Neden öyle duruyor? İyi sıfır el yapayım mı? Ama burada döneceğiz şimdi. Woohoo! Mura kayacağız tamam mı orada? Ama Mura geç gidiyor. Mura yavaş git biraz. Bir dahaki de seni çekerim. Ama orada kaydırmak çekeceğim.
Yine de o adam yardım etti.